Dolaştım köyümü bir akşamüstü. Babadan yadigar bucak kalmamış. Olsaydı sorardım kimlere küstü. Bacası tüten bir ocak kalmamış, kalmamış. Yıkılmış evlerin temel direği, kösmüş duvarlara yaslıdır yüreği. Devrilmiş kapıda paslı göreği, açmak isteyene açacak kalmamış, kalmamış. Damarda bakımsız tarlalar yaban, unutmuş toprağı yaslanan saban. Damlara tüneyen baykuşa inan, kadere diklenen koçak kalmamış, kalmamış. Ocaklık yıkılmış, tozlu kapkacak, gözlerim görmüyor, tutmuyor bacak. Ağacı budayıp odun yaracak, tarası, baltası, naca kalmamış, kalmamış. Ah papatya çakıl dam başı çökmüş. Gelincik hüzünle boynunu bükmüş. Serçeler başaktan buğdayı dökmüş. Ambarda mercimek, burçak kalmamış, kalmamış. Yok artık geride canları sıkan, uğruna komşuyla kavgalar çıkan, gecede gündüzde ağıtlar yakan, rüzgarla inleyen saçak kalmamış, kalmamış. Seneler yuvadan uçurmuş kuşu, terk etmiş delisi, yitik sarhoşu. Arada içlenir yolun yokuşu, çocukla çakılı sokak kalmamış, kalmamış. Dedemin çattığı asma çardağı, masal olmuş masal bağbanı bağı. Kırılmış kaderin çatlak bardağı, gecenin koynunda kaçak kalmamış, kalmamış. Bilirim derinden bu iş çekişi, dövenin ağzından dökülmüş dişi, çifte su verilmiş yatağın işi, kemik saplı çakı bıçak kalmamış, kalmamış. Yürüdüm camide üç beş ihtiyar, okulun virane bahçe tarumar. Nerede sesimle inleyen o diyar? Ah göklere çektiğim sancak kalmamış, kalmamış. Oturdu içime bir garip sancı, simalar tanıdık, yüzler yabancı. Bakışlar kaygılı, sözler acı mı acı. Sıktığım ellerde sıcak kalmamış, kalmamış.
Zaman denen süreç bir derin kuyu, düştükçe düşerim bir ömür boyu. Topraktan başkaca hasreti koyu, bağrına basacak kucak kalmamış, kalmamış, kalmamış.